Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Trabzonspor'dan, Beşiktaş'tan, milli takım ve Galatasaray'dan aktaracağım haberler var. Elbette ki her zaman olduğu gibi yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Trabzonspor'da bir eşgüdüm probleminden bahsediliyor. Nedir bu eşgüdüm problemi? Transferlerle ilgili ortaya çıkan bir sorun. Ee, bu sorunla kastedilen şey de Abdullah Avcı'nın transferlerde yüzde yüz belirleyici olmadığı, transferden sorumlu ya da futboldan sorumlu bazı yöneticilerin e, kendi iradeleri çerçevesinde transferleri yaptıkları. Nitekim Trabzonspor'a baktığımızda on iki tane transfer yapılmış ve geçen sezon şampiyon olan kadro büyük ölçüde değişmiş. Bu transferler gidenlerden yapılan, gelen oyuncular gidenlerden çok daha yetenekli değiller ve Trabzonspor sezonun ortasına gelmiş olmamıza rağmen halen e, uyum problemini aşabilmiş değil. Bundan dolayı Abdullah Avcı'nın yalnız kaldığı, yanında daha çok Ertuğrul Doğan'ın olduğu, başkan vekili Ertuğrul Doğan'ın olduğu iddiası var. Elbette ki bu bize şöyle bir tablo ortaya çıkartıyor. Abdullah Avcı aslında yeni sözleşme yapılmış olmasına rağmen kendisine istenmeyen bir durumda ve yalnız bırakıldı. Bu durumda yöneticiler onun devam etmesini istemiyor. Sadece Ertuğrul Doğan'ın fikri değişik. E, Abdullah Avcı ile birlikte yürümek istiyor. Bu çerçeveden baktığımızda da ciddi bir sorun var şeklinde bir fotoğraf koyuyor önümüze. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama elbette ki sorsanız yetkililere bunu doğrulamayacaklar. Ne Abdullah Avcı bunu doğrular ne de e, Trabzonspor'da futboldan sorumlu yetkililer en fazla e, örtülü mesajlar verebilirler. Ama görünen o ki Trabzonspor'da cid-, çok ciddi bir problem var. Hem uyum problemi var hem istediği performansı sahaya yansıtamıyor Trabzonspor. E, yaratıcı oyuncu eksikliği var. Ön bölgede çok ciddi sorunları var. Cornelius'tan sonra gelen forvetler aynı profilde değiller ve onun boşluğunu doldurabilecek nitelikte değiller. Kiralık olarak oynadığı, aldığı oyuncular e, takıma katkı sağlayamıyor ve yedek kalıyorlar. Kiralık olarak bir oyuncuyu alıyorsanız kiralamanın mantığı nedir? Elinizdeki oyunculardan çok daha iyisidir bu kiraladığınız oyuncu ve o dönem itibariyle alabilecek mali güce sahip değilsinizdir ya da rasyonel bulmuyorsunuzdur çok para ödemeyi. Kiralamışsınızdır. Kiralayarak onu oynatırsınız. Ondan sportif başarı elde edersiniz. Bir e, futbolcu yedek oturtulmak için kiralanmaz. Böyle bir mantık yoktur. Mesela Yusuf e, Yazıcı tekrar geldi Trabzonspor'a kiralık olarak ama sürekli on birde değil. Neden? Bütün bunlar sorgulanıyor ve üst üste aynı mevkide oynayabilecek çok sayıda oyuncuya sahip Trabzonspor. Yani forvet arkasında oynayabilecek çok sayıda oyuncuya sahip ama net bir santrfora sahip değil. Bu anlamda Maximiliano Gomez ya da Umut Bozok çok e, mücadele ediyor olmalarına rağmen e, santrfor niteliğinde forvetler değiller. E, dolayısıyla e, Cornelius'tan boşalan e, yeri dolduramıyorlar tam anlamıyla. Ya da işte Nwakaeme hala aranan futbolcu, o kadar e, ihtilaf yaşamış olmasına rağmen bütün bunlar sorun olarak gözükürken Abdullah Avcı ile aslında yeni sözleşme yapılmamış olmasına rağmen, yapılmış olmasına rağmen düzelterek söylüyorum, e, Trabzonspor yönetiminin onunla devam etmek ka, e, ka, kanısında olmadığı, devam etme niyetine sahip olmadığı, e, Abdullah Avcı'nın da ayrılıp milli takımın başına ikinci kez gelebileceği iddia ediliyor. Bu sadece bir iddia. Duyduğum şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Elbette ki bunun teyide muhtaç olduğunu biliyorum ve önümüzdeki günlerde somut veriler çıkarsa ki Abdullah Avcı'ya da soracağım bu soruyu, e, sizlerle paylaşacağım verdiği cevapları.
E, bu arada e, milli takımda bir değişiklik olacağı kanaatindeyim. Çünkü Stefan Kuntz'un Hamit Altıntop'la da çalışmak konusunda çok arzulu olmadığı, hatta onun altına oyabileceği yönünde, oyduğu yönünde e, bir takım iddialar gündeme geliyor. Çok fazla e, dedikodu var milli takım etrafında dönen. Bu hazırlık maçlarında İskoçya ve sonrasında oynanacak Çekya maçından sonra ben bir teknik heyet değişikliği bekliyorum milli takımda. Ama Abdullah Avcı mı olur, Sergen Yalçın mı olur milli takımın yeni teknik direktörü? Bu konuda çok fazla değişen durum var. Sergen Yalçın'la bir görüşme, bir temas olduğu kanaatindeyim ama iddia o ki Abdullah Avcı'yı daha fazla istiyor milli takım yetkilileri. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek, bunu hep birlikte göreceğiz. Dele Alli ile Beşiktaş yollarını ayıracak. Dele Alli'nin dışında Wellington ve <clears throat> Montero ile de yollarının ayrılabileceği yönünde bir iddia var. E, Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş derbiden sonra iki bir kaybettikleri derbiden sonra net bir biçimde stoperler konusunda problem yaşadığını söylemişti. Bu açık beyan, yani e, basın toplantısında verilen beyanat aslında e, Beşiktaş'ta böyle bir ayrılığın olabileceği, birden fazla ayrılı, ayrılığın olabileceğinin de net işaretiydi bence. E, Montero'nun dışında Wellington gönderilir. Zayt ve e, şu anda oynayan Tayyip Talha Sanuç'un yerine e, direkt on birde e, yer alabilecek stoperler transfer edilir. Beşiktaş böylece stoper bloğunu bütünüyle değiştirir mi bilemiyorum. Buna güç yeter mi? Çünkü e, ara transfer dönemi son derece zorlu bir transferdir ama Fenerbahçe ile birlikte Beşiktaş'ın da Kaan Ayhan transferi konusunda istekli olduğunu, Kaan Ayhan'ı transfer etmek istediklerini biliyorsunuz, biliyorum. Biliyorsunuz bu oyuncu pek çok mevkide oynuyor. Joker niteliğinde hem stoper oynuyor hem defansif orta saha savunmanın sağında oynuyor vesaire. Ve yerli statüsünde olması da büyük bir avantaj olarak değerlendiriliyor. Bence Dele Alli ile birlikte Montero'yu da e, gönderecek Beşiktaş. O iki futbolcuyla da yolları ayırmayı planlıyor. Wellington konusunda kesin konuşamıyorum. Çünkü Wellington her ne kadar eleştiriliyor olsa da performansıyla lig tecrübesi olan bir futbolcu. Ama Montero çok az süre alıyor. Zaten oynayabileceği bir takıma gitmeyi arzuladığını kendisiyle yaptığım görüşmede söylemişti. Dele Alli hem disiplin hem de saha içinde performans problemi yaşayan bir futbolcu ve Şenol Güneş radikal bir biçimde Dele Alli ile yola devam etmeyeceklerini, böyle giderse bu performansla Dele Alli'den yararlanmayacağını ifade etmişti. Zaten Beşiktaş'ın yaptığı sözleşmede kiralık şeklinde Everton'la, eğer cezai bir müeyyide yoksa, yani sezon ortasında sözleşme kiralık yapılan e, anlaşma e, tek taraflı feshedilemez ya da feshedilirse şu kadar yaptırımı vardır şeklinde bir anlaşma yoksa bence Beşiktaş Dele Alli'yi gönderecektir. Böyle bir gelişme yaşanıyor. Peki Galatasaray'da gidebilecek oyuncular var mı? Yönetim net bir biçimde Patrick Van Aanholt'un gitmesini istiyor ama Van Aanholt sözleşmesi iyi olduğu için Galatasaray'da kalmak istiyor. Çok iyi bir paraya anlaştı Galatasaray'da, iki üç milyon euro aralığında bir ücret kazanıyor. Yani bonuslarla birlikte üç milyon euroya yakın bir para kazanıyor Patrick Van Aanholt. Tabii Premier Lig patenti bir oyuncu olarak geldi Galatasaray'a ama Premier Lig'de Türk Ligi'nin yapısı bambaşka. Burada uyum sağlayamadı ve kullandığı, aldığı şansları doğru kullanamadı bence. Ön bölgede aktif bir oyuncu olarak görülmesine rağmen çok fazla adam kaçırarak oynuyor ve doğru orta yapmak konusunda çok ciddi zaafları var. Dolayısıyla Okan Buruk onu haklı olarak oynatmıyor. Maç kadrosuna da dahil etmiyor ve yönetim de haklı olarak onu göndermek istiyor ama gördüğüm kadarıyla Van Aanholt gitmemek konusunda direnecek. Galatasaray zararına da olsa bu futbolcuyla sözleşmesini feshederse bence rasyonel bir iş yapmış olur. Hem de yabancı kontenjanında yer açar. Bir diğer oyuncu da Seferovic. Seferovic konusunda Galatasaray'ın <clears throat> yolları ayırmak meselesinde çok fazla zorlanmayacağı kanaatindeyim. Çünkü Seferovic de oynayamadığı için zaten doğru ve akıllıca bir transfer değildi. Hatırlayın, yaz döneminde Seferovic gündeme geldiğinde ben Seferovic'in Galatasaray için doğru bir hamle olmadığını net bir biçimde dile getirmiştim. Bugün haklı çıktım diye söylemiyorum bunu ama Seferovic hem özellikleri hem Benfica'da yaşadığı sakatlık problemleri nedeniyle hem de rekabette, forma rekabetinde çok başarılı olmayan bir futbolcu görüntüsüyle Galatasaray'ın yükünü taşıyabilecek bir forvet değildi. Dolayısıyla oynayamadığı için o da mutsuz. Bence kolay bir biçimde Galatasaray onunla yolları ayıracak. İki tane yabancının gönderilmesi bence büyük bir avantaj. Galatasaray'ın elini rahatlatıyor ama bu illa yabancı futbolcu transferi yapılacağı anlamına gelmiyor. Çünkü Galatasaray'ın önceliği yerli futbolcular. Sezon başında Cengiz Ünder Avrupa'da devam etmek istediğini söylemişti ama Tudorlu Marsilya'da problem yaşıyor. Her ne kadar bir önceki maçta on birde şans bulsa da oyundan çıkartıldı. Yine memnuniyetsiz bir yüz ifadesi vardı onda ve Cengiz Ünder Tudor devam ediyorsa eğer Marsilya'da kalmak istemiyor. Kiralık olarak sezon sonuna kadar Galatasaray'a gelebilir. Bu Galatasaray'ın kanatlarda da oynayabilecek yerli oyuncu alternatifini arttırması bakımından bence büyük bir avantaj olarak göze dikkat çekiyor. Dün söylemiştim, Eden Hazard'ın transferinden bahsediliyor ama Eden Hazard on beş milyon euro kazanan ve bu ücretin en azından belli bir bölümünü karşılamak vaadiyle transfer teklifi bulunan takımlara gidebilir. Real Madrid onu kesinlikle göndermek istiyor. Çünkü hiçbir koşul altında Eden Hazard'ın varlığından ve performansından memnun değiller. Ama onu gönderebilmek de gerçekten zor gözüküyor. En azından o Türkiye'ye gelme ihtimali sıfıra yakın bir futbolcu. Önümüzdeki sezon içinde Galatasaray'ın düşünmesi bence rasyonel değil. Çünkü gittikçe ivme kaybeden, gittikçe düşüşe geçen ve performans açısından çok ciddi problemler yaşayan, çok sık sakatlanan bir futbolcu ve iyileşme süreleri gerçekten çok uzun sürebiliyor. Ee, ama Galatasaray önümüzdeki dönem için e, bir forvet arıyor. Yani önümüzdeki dönemden kastım sezonun geri kalan kısmı değil. Bir sonraki sezonu kastediyorum. Çünkü e, bakmayın siz iki gol attı e, ve Mauro Icardi iki golle bir anda manşetleri süsledi ama Mauro Icardi'nin ne vereceğini bilmiyoruz. Sadece derbideki performansıyla Mauro Icardi'yi e, sezonu kurtaran futbolcu olarak lanse etmemek lazım. Bu çok yanlış bir yaklaşım. Sezonun genelindeki performansına, özellikle de Başakşehir maçındaki performansına bakmak lazım. Mauro Icardi e, sürekliliği yakalayabiliyorsa ne ala. Galatasaray onun bütün haklarını almak adına bence Paris Saint-Germain'le bir görüşme yapacak ama şu anda Galatasaray'ın böyle bir görüşme yapma niyeti yok. Bu Ocak ayının sonuna doğru olabilir. Yani ara transfer döneminin sonuna doğru e, sezonun geri kalan kısmındaki performansını belli ölçüde gördükten sonra olabilir. Aynı şey Rashica için de geçerli. Rashica ile ilgili bir gelişme yok ama Rashica kalmak istiyor Galatasaray'da. Fakat Norwich City ile şu anda yapılan bir görüşme yok. Yapılmaması da normal. Birazcık daha geçecek. E, Icardi kiralık, e, ne olacağı belli değil işin özeti. E, Bafetimbi Gomis yaşı ilerleyen bir futbolcu ve doksan dakika full performans oynayabilen bir futbolcu değil. Seferovic bence gidecek e, devre arasında. E, Seferovic'in gitmesiyle birlikte önümüzdeki dönem Galatasaray'ın belki de forveti olmayabilir. Çünkü Bafetimbi Gomis'in de sözleşmesi bitiyor. Bu nedenle Galatasaray ön bölgede yararlanabileceği bir forvet oyuncusu için önümüzdeki sezon adına görüşmeler yapıyor. Dembele bunlardan bir tanesi. Ee, ön, ön bölgede oynayabilecek yine Memphis Depay gibi bir oyuncu var. O da önümüzdeki sezon transferinde Galatasaray için e, görüşülebilecek futbolculardan bir tanesi. Nitekim menajeriyle önümüzdeki sezon transferi için görüşülüyor. Çünkü Barcelona'da gönderilir, Ocak ayında gider deniyor ama Barcelona ile sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Sözleşmesi sezon sonunda biten ve e, aynı mevkide onunla birlikte onun e, benzeri çok sayıda oyuncuya sahip olan bir Galatasaray niçin e, Memphis Depay'ı e, sezon sonunda transfer ücreti olmadan, sözleşme fesih bedeli olmadan almak yerine e, ve daha geniş bir kadroda daha e, rasyonel bir biçimde değerlendirmek yerine Ocak ayında alsın, sıkıştırılmış bir transfer operasyonuna imza atsın. Böyle bir şey mümkün değil. Depay da önümüzdeki sezon düşünülen transferlerden bir tanesi. Dolayısıyla Ocak ayında ben çok etraflı bir yabancı futbolcu transferi sürpriz, kupon olarak değerlendirebileceğimiz bir seçenek çıkmadığı sürece Galatasaray'dan beklemiyorum ama yerli oyuncu konusunda Galatasaray adım atacaktır. Bu arada Mustafa Muhammed'in de ben Galatasaray'a döneceği kanaatinde değilim. Çünkü beş milyon yedi yüz elli bin euroluk bir satın alma opsiyonu var Nantes kulübünün. İyi performans sergileyen Mustafa Muhammed için bu opsiyonu kullanacaklar ve Mustafa Muhammed'in bütün haklarını alacaklar. Dolayısıyla Galatasaray her halükarda önümüzdeki sezon adına bir forvet transferi yapacak ama ben devre arasında böyle bir forvet transferinin yapılacağı kanaatinde değilim. Yusuf Demir Galatasaray'dan ayrılacak mı? Yusuf Demir biliyorsunuz Okan Buruk'un bizzat telefon edip ikna ettiği bir futbolcuydu. Normalde o Rapid'den ayrılmak istemiyordu ama Okan Buruk, Mertens şu anda birinci oyuncumuz senin oynadığın mevkide ama sen de süre alacaksın. Çünkü sen bizim geleceğe dönük en önemli transfer projemizsin ve yatırım niteliğinde seni transfer ediyoruz. Muhakkak süre alacaksın demişti. Sakatlıktan çıktıktan sonra kadroya da girememesi onu moral olarak bir hayli bozmuş ama kupa maçında görev alması ve sonraki maçlarda yine <clears throat> ilk geldiği dönemde olduğu gibi Kasımpaşa ve sonrasında oynanan maçta girdi ve oyuna değişiklikler yarattı. Alanya maçındaydı galiba ya da Konya maçındaydı. Yusuf Demir'in yine süre almasını bekliyorum. Yusuf Demir'in takımdan ayrılması ya da ona talip olan bir takımla Galatasaray'ın transfer müzakeresine girmesi söz konusu değil. Çünkü Galatasaray'ın birinci amacı Yusuf Demir'i oynatarak çok yüksek bir değere ulaşmasını sağlamak ve sonrasında onun bir sonraki transferinden önemli bir katma değer, parasal değer elde edebilmek yönünde. O da neden, o nedenle ben Yusuf Demir'in devre arasında ayrılacağı yönündeki dedikodulara itibar etmiyorum. Edindiğim bilgiler bu şekilde. Bir sonraki videomda tekrar buluşacağız. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.